Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba beyler. Nasılsınız? Şu anda sizlerle müthiş bir videomuz var. Evet arkadaşlar. Çok hızlı giriş yaptım. Pardon. Evet arkadaşlar, ama nasıl desem. Abone olana abone olurum kampanyasıydı. Diğer şeyim, kampanyam. Bu sefer yine o ama ne? Abone olana abone olun kampanyası. Ben de abone olacağım. Bu yüzden ilerleriz ailece, like'ları bastırın. Dislike sakın atmayın. Dislike sakın atmayın. Çok seviyorum sizi. Çok yetiştirmeye çalışıyorum videoları. Çok yetiştirmeye çalışıyorum. Ondan sonra evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, şimdi abone olana abone olurum kampanyası. Ondan sonra ne yapacağız? Öğretici videolarım olacak. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye.